Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere Kuba Superlight için arka tarafa yaptığımız hem çanta bağlamak için hem artçının yaslanması için hem de sürücünün sırtını yaslayabildiği kendi üretimimiz %100 yerli malımız aparatı tanıtacağız. Arkadaşlar aparatımız iki kısımdan oluşuyor, sırt kısmı. Artçı oturduğunda sürücünün yaslandığı sırt kısmını kaldırıyoruz. Tek başımıza sürerken de bu kısmı ön tarafa indiriyoruz. Şimdi buradaki en önemli noktayla başlayalım. Burada bir sırt korumasının aşağı gelmemesi için bir sistemimiz var. Kendi yaptığımız. Onu bir yakından alalım. Burası görüyorsunuz. Şurada bir demir çıkıntısı var. Buraya biz bir sürgü yaptık. Buradaki deliğe geçirdiğimizde bu sallanmıyor ve ön tarafa düşmüyor. Sürgüyü çektiğimizde şuradaki gizli kısımdan burası açılıyor ve sürücünün yaslanacağı kısmı bu şekilde indiriyoruz. Hemen bir de nasıl yaslanıyoruz kullanırken onu da gösterelim. Evet, şu şekilde sırtımızı yaslıyoruz ve sürüş anında keyifli bir şekilde gidiyoruz. Özellikle uzun yolda biliyorsunuz sırt ağrısı, bel ağrısı çok oluyor. Bu parça gerçekten mükemmel bir sürüş keyfi veriyor. Şimdi arka tarafı göstereceğim size. Gördüğünüz gibi artçı kısmı burası. Aparat bu yandaki amortisör demirinin hemen arka kısmından başlıyor. Yekpare şekilde geriye kadar gidiyor. Bu motorlarda biliyorsunuz artçının yaslanacağı yer ve çanta bağlayacak yer bulunmuyor. Biz bunun için kendimiz ürettik bunu. Alt kısımdan yine sacdan yaptığımız kısmı uzattık. Arkaya büyük çanta da bağlayabiliriz. Bu kendi seçimimiz. Çanta bağlayacak alanı oluşturduk. Artçının yine sürüşte rahatça gitmesi için, sırtını yaslaması için, sürüş keyfi için bu kısmı oluşturduk. Bunu istediğimizde kaldırabiliyoruz geriye. Şu şekilde kapatıyoruz, kilitliyoruz ve keyifli bir şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz. İsterseniz bu üründen sizler için de üretebiliriz. Bunun için bize mesaj atmanız yeterli.
Şunlardan şöyle bir detay alayım da.
Hepsine ayrı üretim yapmışlar. Vida yerleri, aradaki mesafe falan hepsi farklı yani.
Sana soru soracağım. Bizim motora da yapabilir misin?
Zamanım yok.
Abi bir model için uğraş.